Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Tamindir donanım inceleme videosunda daha beraberiz. Yanımda Emircan arkadaşım var.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte şu masanın üstünde gördüğünüz Samsung Ultrabook cihazı beraber inceleyeceğiz. Emircan, cihazın adını öncelikle ziyaretçilerimize aktaralım istiyorsan.
Tam adını bir söyleyelim.
Söyle.
Samsung ATIV Book e, dokuz Lite.
Lite. Biraz ismi uzun, söyleyene <laughs> kadar dilimiz dönmüyor zaman zaman.
Evet, evet. Onu söyleyene kadar bilgisayar çoktan açılmış oluyor zaten.
<laughs>
Çok hızlı bir bilgisayar bu.
Ee, dur şimdi şeyine geçmeden, ha yazılım hızına falan geçmeden bir hani dışı nasılmış cihazın, altında üstünde ne var, içinde açınca ne çıkıyor karşımıza.
Evet, tamam, acele etmiyorum. Dışına bakalım.
Biraz istiyorsan hemen bahsedelim. Ben göstereyim arkadaşlara, sen konuş bir yandan, anlat cihazın şeylerini.
Aynen. Tamam. Şimdi Series dokuz vardı bildiğin gibi.
Hı hı.
O alüminyumdu.
Tamam.
Bu cihazda öncelikle plastik gövde dikkatimizi çekiyor ama
Hı hı. Ses, sesi geliyordur herhalde videoya.
muhtemelen.
<laughs>
Ama hani brushed alüminyum diyorlar ya, fırçalı, fırçalanmış alüminyum, o görünüme sahip.
Aha, aha. Hı hı.
Hani kaliteli bir görüntüsü var.
Fake atmışlar yani.
Birazcık öyle yapmışlar.
<laughs> Tamam.
Ama bu ne gibi bir avantaj sağlıyor? Öncelikle cihaz çok hafif.
Hı hı.
bir nokta dört kilo gibi hafif bir ağırlığa sahip. Ee, ikincisi bu plastikle birlikte çizilme riski de daha az oluyor.
Hı hı.
Hani alüminyum daha çok çizilen bir materyal sonuçta. Bu çantada taşınacak bir cihaz.
Bir pastacıyla üstüne.
Hani belki <laughs> bir oto yıkamacıya götürüp.
<laughs> Dediğin gibi yani cihaz şey, hani tuttuğum zaman ağır bir cihaz değil zaten ama çizilme konusunda çok katılmıyorum sana.
Hı hı.
Yani plastikte haldır uldur çiziliyor yani.
Yani tabii.
O, o konuda şeyim yok ama
Ama bir alüminyum kadar herhalde için cız etmez bu çizilince.
ha tabii alüminyum çizildiği zaman içim ağlar. Samsung kısmı biraz şey olmuş. Çıkmalı buraya bir şey yapmışlar böyle. Metal efekti verilmiş bir yapıştırma gibi bir şey var üstünde.
Aynen dışarıdan, aynen. Aynen, kabartma. Hoş durmuş aslında.
Aha, klasik Samsung yazısı var. Hatta şöyle çevireyim. Serin arkadaşımız, e, e, kameraman arkadaşımız buraya zoomlar.
Hı hı.
<laughs> Cihazın üstü bu şekilde arkadaşlar. Dediğimiz gibi plastik, brushed plastik.
Hı hı.
Alt kısmı yine bu şekilde göstereyim. Çok sade yani, çok fazla etiket metiket, ne bileyim batarya e, çıkıntısı falan yok üzerinde.
Yok.
Windows sekiz olduğuna dair bir sticker var üzerinde. Şu kabloyu da bir çekemedim.
Aynen.
Ha.
Kablo nasıl bu arada? Uzun mu? Yeterli mi?
<laughs> Kablo buradan metre hesabı yapalım.
Ya mas- masada çalışırken falan kullanıcılar
Yok, ta ar- arka, arkada fiş var bak, arkaya kadar şeye gitti.
rahatça çalışılabiliyor yani.
Ha, rahat rahat uzadı yani.
Tamam.
Hatta işte şu tutamaç şeyleri var ya, ha, sarmak için o naneler de yine burasında var.
Hmm, sarmak için. Aynen.
Cihazın içini açalım istiyorsan. Sen içinden bir devam et.
Aynen bir açalım bakalım.
Hatta hem kamera hem sen gör. Heh.
Şöyle bir açalım.
Tamam, açtık. Anlat bakalım.
Şimdi cihaz hafif dedik ama ekranı açınca şu ekran kısmının biraz kalın olduğunu gözlemledim ben.
Hmm. Hatta neredeyse uç kısmından daha kalın değil mi ekran?
Normal. Aynen aynen.
Evet.
Bir yani kıyaslayabiliriz yani. Burasıyla burası hemen hemen aynı gibi bir şey.
Aha, aha.
E tabi dokunmatik ekran bu.
Hmm, o güzelmiş bak.
Onun bir etkisi var. Aynen.
Dokunmatiği. Açık mıydı şu an?
Değil. Açalım mı?
Sonra açalım. Dur şimdi, tamam, dışından devam edelim.
Parlıyor ekran.
Hı hı.
Belki o negatif bir özellik olarak sayılabilir. Hani sonuçta açık havada çalışacaksınız bu cihazla.
Dur bakayım. Evet, hakikaten parlıyor.
Parlama yapabilir.
<laughs>
Onun haricinde tuş tasarımı güzel, benim hoşuma gitti. Hani elegant bir tasarıma sahip. Kaliteli görünüyor. Trackpad'imiz var burada.
Hı. Hı hı. O e, senin bir şikayetin vardı bu trackpad'den dolayı.
Ee, evet, bütünleşik, yani sadece bu cihaza ilişkin değil o. Bütünleşik sevmiyorum ben.
Hı.
Şöyle gösterelim.
Şey mi istiyorsun?
Tek parça sevmiyorum ben. İki tuş olursa burada ayrı. O daha kullanışlı geliyor.
Ha, anladım, anladım.
Bu benim kişisel tercihim tabii. Yani kullanıcılar bunu farklı şekilde yorumlayabilirler.
Benim kendi laptopumda da şey var. Bir, yine bütünleşik yapmışlar.
Hı hı.
Mesela onda da mesela parmağımı böyle oynattım oynattım buralara geldim.
Aynen.
Basacağım zaman sıkıntı oluyor o mevzu.
Aynen, sıkıntı oluyor.
Muhtemelen sen de aynı şeyi yaşadın herhalde.
Orada ufak bir aynen ondan. İstersen açalım önce.
Dur şimdi dışına daha devam ediyoruz.
Tamam.
Şimdi F N tuşu yine klasik e, laptoplarda olduğu gibi zaten.
Aynen.
Ultrabook gerçi bu da laptop değil ama her, her, hep F N tuşu var yani bu cihazlarda sonuçta.
Yani, aynen.
Yanlarda şeyleri var. Emircan buralarda bak. E, giriş naneleri var.
Şimdi iki tane U S B üç girişimiz var.
Hı hı.
Burada bir tane mini H D M I.
Hı hı.
E, tabii ci-, cihaz ince olsun diye bunları mini kullanmışlar. İşte bunun için ayrı bir porta ihtiyacınız var.
Hı.
Aparata ihtiyacınız var.
Ethernet şeyi vardı ama Ethernet girişinin şeyi de ufak. Yine adaptörlü çalışan modellerden.
Aynen. Yine Ethernet de adaptör vasıtasıyla takılıyor.
Bir de burada var.
Burada da var.
Dışında.
İşte bir U S B burada, bir U S B burada var.
Ha, anladım.
Burada bir de burada mıydı? S D girişi var.
Nerede o? Ha, altta S D vardı evet. Şu, yok şu tarafında.
Öbür tarafında.
Şu hemen altta bak.
Aynen, şuradan S D pratik, güzel bir kullanım.
Gördün mü? Basınca açılıyor orası. Aha.
Kapaklı yapmamışlar.
Aha. Benim şey hoşuma gitmedi Emircan.
Güzel olmuş.
Yani gitmedi değil de hani biraz daha iyileştirilebilirdi diyeyim. Ee, cihazın ağırlık dengesi şeyde böyle.
Ekranda değil mi?
Ekran ve şu arka kısımda, çünkü bura kalın.
Burada.
Bütün donanımı herhalde buraya yığmışlar, burayı ince tutmak için.
Evet. Aynen.
O da cihazın şeyini bozmuş biraz.
Aynen.
Ağırlık dengesi. Hani kullanımda böyle dizinde kullanırken mesela arkaya ha, gidecekmiş hissiyatı veriyor.
Arkaya gidecekmiş gibi. Ama eli koyunca herhalde dengelenir, o böyle bir problem.
Yani elini koyunca dengeler ama ne bileyim film izleyeceksin, koydun kucağına böyle yattın izliyorsun mesela yatakta, anladın mı?
Aynen.
Devrilmesi şey var.
O riski var.
Yani dış e, görünüşü arkadaşlar cihazın bu şekilde. Her kısmına değinmeye çalıştık yani hoşumuza giden gitmeyen. Ee, Emircan, geldiğimizden beri dışına atlayalım diyorsun cihazın. Dışı, içine geçelim diyorsun.
Aynen.
Ee, içine, tam içine geldik. Yazılımdan önce bir e, arkadaşlara cihazın işlemci gücü, RAM, işte ekran kartı, depolama kapasitesi gibi şeylerinden bahsedelim.
Donanımı.
Bunlar önemli şeyler sonuçta.
Onlara bir değinelim. Açalım mı önce?
Aha. Ya aç hadi, illa açacaksın. Aç aç bas.
Açıyorum. Şimdi S S D var bu cihazda.
Tamam.
yüz yirmi sekiz gigabaytlık. Bu ne gibi bir katkıda bulunuyor?
Toplam depolama alanı yüz yirmi sekiz mi şimdi?
Evet. Evet.
O biraz yetersiz kalmış gibi. Ama gerçi cihazın light şeyi var sonunda.
Aynen.
Yani hafiflik hız üzerine herhalde şey olmuş.
Hafifleştirilmiş, e, gereksiz özellikler, ya gereksiz demeyeyim de hani ortalama bir kullanıcının çok fazla ihtiyaç duymayacağı özellikler, e, dışarıda bırakılmış.
Hı hı.
Daha rafine bir...
Biraz internet gezintisi yapan Chromebook kullanıcılarına kullanıcılarını kapabilmek için üretilmiş gibi geldi bana o açıdan.
Aynen. Aynen öyle. Açıyorum.
Aç bas.
Bastım şu an.
Kaç saniyede açılıyor? Hesaplamadı ama dur bakayım.
Sayalım.
Yani on saniyenin çok altında.
Geliyor, geliyor, geliyor. Açıldı valla.
Geldi.
on saniye aldı mı almadı herhalde yani.
Almadı. Altında.
Almadı gibi bir şey. Tamam, şimdi açtık ama yazılımdan önce bir donanıma girelim. Diğer donanımlarını say istiyorsan hemen cihazın.
Donanıma girelim. Aynen. E, bu cihazda A M D A altı dört çekirdekli işlemci var. Bu birazcık hani maliyetten kısılmak için gidilmiş bir yol.
Hı hı. Hı hı.
bir nokta dört gigahertz, e, saat hızına sahip.
Hızında.
Hani iyi mi? Yani
dört sene önce iyiydi. <laughs>
abi ihtiyaçları karşılar mı? Önemli olan bu.
E tabii şimdi bir de dokunmatik de koymuşlar ya ekrana.
Hı hı.
Hani zaten cihazın böyle çok yoğun oyun işlemleri, program, tasarım işlemleri için yapılmadığı ortada yani. Multimedya kullanımı için biraz yapılmış. O için yeterli tabii ki üstündeki işlemci.
Aynen. E, buna bir de dört gigabaytlık RAM eşlik ediyor.
Hı hı.
Bence bu da yeterli bir seviyede. Hatta oyun bilgisayarlarının artık çoğunda bile dört gigabayt RAM hala tercih ediliyor. Yani her ne hala yap- tercih edenler var.
Ha, kullanıcılar hala tabii şey yapıyorlar. Aha.
O bakımdan bir eksikliği yok. E, ekran kartına da hemen değinelim.
Depolamada ekran kartını.
Bir hata yapmamak için bakıyorum. A M D Radeon H D, e, sekiz bin iki yüz elli var.
Aha.
Oyunları düşük seviyede oynatabilir.
Hı.
Bazı oyunları. Hepsini değil. Abi G T A beş oynatır mı?
Şimdi ar- a- arkadaşlar soru soracaklar yorum. Bu bilgisayar G T A beşi oynatır mı diye. Yok değil mi? Oynatmaz.
Oynatmaz.
Oynatmıyormuş. <laughs> Öz- özür dileriz ama ama Knight Online oynatır.
Yani zor. Kasar, yorar. Oynatır.
Oynatır. Knight Online'cı arkadaşlar. Point Blank falan oynatıyor. Ha. Şey yapmayın yani.
Oynatır.
Ee, cihazı çok kötü zannetmeyin. Hani böyle klasik herkesin çok oynadığı işte LoL falan düşük ayarda tahminim oynatır yani.
Aynen, aynen.
Onlar da zorlanmaz ama tabii bir G T A beşi beklememek lazım o zaten.
Aynen. Bir H D M I ile ekstra bir monitör bağlanır.
Ha, büyük monitör taktın mı olur.
Güzel bir performans yakalanabilir. Şimdi cihaz Windows sekizde geliyor ama bizim burada dikkatimizi bir nokta çekti.
Hı hı. Nedir o?
Başlat tuşu.
Ha evet, başlat tuşu var.
Şöyle dokunmatik ekrandan aynen güzel bir tasarıma sahip.
Güzel güzel de yapmışlar.
Hani Windows yediyi andırıyor ama hani bir yandan da işte Windows sekiz özellikleri var.
Ama onun hı hı.
Buradan direkt hani hiç klavyeyi kullanmadan, trackpad'i kullanmadan aynen burada şey yapabiliyoruz mesela, hemen yazılım, yazım gerektiren bir şey çıkınca burada direkt ekranımız çıkıyor.
Hı hı. Ekrandan basabiliyoruz şeylere.
Buradan direkt ayarlayabiliyoruz.
Hı, anladım.
Ve bir nokta daha var burada benim dikkatimi çeken.
Anladım. Tabii.
Bu bilgisayar bu kadar
Ha bak, ona dış özelliklerine değinecektik, unuttuk değinmeyi. yüz seksen daha fazla açılmıyor.
aynen açılabilir bir ekrana sahip.
Kırmayalım şimdi.
Aynen kırmayalım.
<laughs>
Hani bu nasıl fayda sağlayabilir?
Ne olur şöyle, ha öyle olur.
Yatarken mesela, uzanırken ya da ayakta mesela şöyle kullanacağız diyelim.
Şöyle koydun. Çok zor zorla böyle bir ihtiyacın olur mu bilmiyorum ben.
Neden buna bir, neden böyle bir şeye ihtiyacı var?
Benim böyle bir ihtiyacım olmadı ama e, gene de e, kullanıcıların yani ne bileyim bazen abuk sabuk yerlere bilgisayarı koyup kullanman gerekiyor.
Aynen.
Burası çok dibinde kalıyor falan. Hani böyle ekranı uzatırsın.
Hani standart bir tanesi zaten şu kadar falan açılıyor benim bildiğim maksimum, hani doksan dereceden biraz daha açılıyor da bundan sonra gitmiyor.
Dalga geçme. Ha tabii. Yani evet.
Bu güzel açılıyor böyle. Kullanışlı bence bu.
Tabii yanlışlıkla gene de çok e, kıvırmamak lazım. Allah korusun yani <laughs> ko- ko- kopar gider yani.
<laughs> Elimizde kalabilir. A- Bu arada ekran çıkmıyor yani tablet olarak kullanılmıyor.
Ha, evet evet.
Sabit klavyeyle.
Onun için yapacak bir şey yok. Şimdi başlat menüsünde benim ne hoşuma gitmedi biliyor musun?
Ne?
Kapatamadım orayı bak. Nasıl kapanacak?
Aynen.
Ha kapattım.
Oh.
Ne oluyor lan öyle? <laughs> Şey var. E, şimdi üstündeki şöyle çevirelim de arkadaşlar da görsün.
Shell var. Aynen.
Shell'e bastığın zaman tamam şeyi açıyor. Şu klasik başlat menüsünü açıyor.
Hı hı.
Ama ben mesela şuradaki Windows tuşuna bastığım zaman yine başlangıç ekranının gelmesi isterim. Yani şimdi buraya bastığım zaman mesela Windows'tan da bastım gene burayı açtı. Başlangıca geçmek için bir daha bak burada şey var. Başlangıç ekran diye bir menü koymuşlar.
Hı hı.
Buna basıyorsun, ondan sonra geçiyorsun.
Hı.
Hani tamam herkes bu ekran hastası değil ama hani bu ekranla artık alışmış, kullanmak isteyen, daha kullanışlı bulan kullanıcılar da var.
Ha evet.
Hani o yüzden bu en azından bir Windows tuşunu veya mesela F N'le birlikte Windows'a basıp falan onun açılması gibi mevzu olsaydı daha hoşuma giderdi.
Hı hı.
Ama tabii çoğu kullanıcı yine klasik başlat menüsünü tercih ettiği için bu hani benim şahsi görüşümün haricinde kullanıcılar için avantaj.
Evet.
Onu bir kenara koymak lazım cihazın avantajını.
Hı hı.
Ee, senin dikkatini çeken başka bir özelliği oldu mu?
Yani başka bir özelliği
İşte böyle şeyleri açabiliyoruz direkt. Web tarayıcısı falan.
tabii tabii tabii.
Ha.
Ekran üzerinden yine hepsini kontrol edebiliyoruz. Böyle tarayıcı üzerinden aratacağımız zaman.
Ee, yazmaları bilmem neleri, o menüleri var.
Yine ekranı falan kapatabiliyoruz buradan.
Ha, oradan basılıyordu değil mi?
Tabii tabii hepsi var.
Bastım kapandı. Tamam.
Şimdi pil ömrü önemli bir husus bence.
Cihazın tabii yani bir de mobil bir cihazda zaten yani ilk baktığın şey pil ömrü genelde. Cihaz aldığın anda ne kadar gidiyor? Ne kadar gidiyor?
Dört buçuk, dört buçuk beş kullanıma bağlı. Hani internet sırfsa hani beş buçuk saat dayanır altıya.
Aha. Şeyde artıyor mu peki? Bu güç koruma modları falan oluyor ya, düşük ekran ışığı işte ya.
Hı hı. E tabi ekranı azaltınca işte wireless'ı kapatınca falan filan onlar azaltıyor ama bir video oy- oynatırsan daha çabuk biter.
Ha. Hı hı. Ha tabii. Ama şey göründü gözüme yani e, boyutuna oranla sahip olduğu pil gücü bayağı yüksek.
Aynen yani şimdi buna yüksek performanslı bir pil konsa boyut büyüyecek, ağırlık artacak, bir sürü şey.
E tabii kalınlığı artacak bilmem ne.
Maliyet de artacak. Tabii tabii.
Tabii bunda şeyin de avantajı var arkadaşlar. Yani içerisinde klasik hard disk yok ya.
Hı hı.
O olmayınca S S D zaten çok güç harcayan bir şey değil.
Hı hı.
Hani o dönen mekanizma olmadığı zaman cihazın zaten şeyi artmış oluyor direkt. Pil ömrü
Aynen. E peki kim almalı bunu?
Kim almalı? Bu kime yönelik biliyor musun? Böyle mesela adam fotoğrafçıdır. Böyle sürekli mobildir.
Hı hı.
Böyle dağ taş, ne bileyim tarihi turistik yerler ve özel çekimleri oluyordur.
Hı hı.
Yanında sürekli performanslı kasalı bilgisayarını taşıyacak hali yok. Gidecek mesela makinesinden fotoğrafları bunu atacak, mobil ufak tefek efekt verebilecek fotoğrafları ne bileyim düzeltmeler yapacak, hemen başka bir yere gönderecek falan mesela bu tip işlerde kullanılır.
Hı hı. Hı hı.
Onun harici öğrencilerin derste not tutmaları falan o tip işte çok işime yarar gibi geldi bana.
Aynen.
Öyle hissettirdi yani cihaz kendini.
Aynen.
Çünkü insanlar böyle işte yanlarında çok ağır çantalarda laptop taşımaktan artık hoşlanmıyorlar. İş yerlerinde tercih ediyorlar daha çok. Bu iş yeri için değil.
Evet.
Biraz daha dinamik, biraz daha genç, böyle hareketli, her yere ha, freelance çalışan olur, yazı yazan olur, sürekli rapor tutan, yazı yazan insanlar.
Freelance çalışan belki insanlar. Aynen. Evet.
Hani böyle nasıl diyeyim?
Mobil insanlara yönelik.
Cihazın ha mobil tasarımı bende yani bu çizgileri de şey uyandırdı böyle. Dinamik insanlara yönelik. Hani bazı arkadaşlar bazı şeyler vardır, laptoplar vardır. Cihazdan böyle elegantlık akar hani böyle o iş adamı hani bir takım elbise giyeyim abi ben dur diyesin gelir böyle.
Evet, evet.
Bunda o yok. Bunda böyle ben çantalı spor giyimli, şor-, şortlu bir genç görüyorum yani cihaza baktığım zaman.
Spor, elegant da var tasarımlar özellikleri olarak. Bence güzel.
O hoş. Yani genç ve e, mobil cihazını yanında taşıyan arkadaşlar için uygun. Ama oyuncular için çok değil, onu itiraf etmek lazım.
Tabii.
Oyun çok sık oyun oynayan arkadaşlar beğenmeyebilirler. Ama idare eder oyun için.
Bence de.
Peki Emircan, bu cihazın direkt bir rakibi var mı veya diğer alternatif cihazları ne durumda?
E şöyle do- dolaylı rakipleri de var. E, Chromebook'u gösterebiliriz dokunmatik ekranından ötürü.
Hmm.
Hadi o internet üzerine yoğunlaşan dokunmatik ekranıyla pratik.
O zaten şey açmıyordu, Windows uygulamalarını açmıyordu ama ha bu cihazın da biraz internet üstüne e, temellendiğini dikkate alırsak Chromebook'u tabii içerisine katabiliriz kısmen.
Evet. Aynen kısmen.
Komple değil ama kısmen.
E, MacBook Air'ı örnek gösterebiliriz.
MacBook Air'a e, ha onu diyecektim tam yani arada dağlar kadar fark var.
O da fiyat olarak değil. Heh. Hani arada dağlar kadar fark var. Bu cihaz çok daha ucuz. Bu arada bin beş yüz dolaylarında bir fiyat etiketine sahip.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Mac uygun uygun.
Uygun fiyatlı aslında bayağı günüm, günümüze göre yani şu, şu sıradaki fiyat düzeylerine göre güzel yani.
Hı hı. Ee, bir de yine Samsung firmasının bunun işte bu Lite ya, bu Lite olmayan versiyonları var.
Hı hı. Daha üst donanım falan var içlerinde, anladım.
Evet. Yani biraz daha güçlü, aynı zamanda biraz daha yüksek bütçesi olanlara hitap ediyor.
Hı hı.
Ama bütçeniz dediğim gibi bin beş yüz dolaylarında ise mobile önem veriyorsanız, hani çok geziyorsanız dışarıda iş halletmeyi seviyorsanız ya.
Konuş konuş. <laughs>
Dur. Ee, bin beş yüz dolaylarında bütçeniz varsa, işte dışarıda işleriniz varsa, sık sık, e, seyahat etmek zorundaysanız bu cihaz almanızı öneriyorum ben.
Hı hı.
Yani faydalı, pratik, ucuz, güzel, hafif, hani her şey var.
Hı hı. O yani Ultrabook'ların genelindeki çizgiyi zaten sürdürüyor gibi bir şey üzerinde.
Sürdürüyor. Ama oyun oynayacaksanız yok, denemeyin.
Yok. LoL oynuyorsanız oynayın ama.
Aynen.
Yani dediğiniz gibi onda sıkıntı yok.
<laughs> G T A beş.
<laughs> O zaman e, Emircan arkadaşlar, Emircan dedim. Arkadaşlar cihazın bir kısa sonuç değerlendirmemiz var. Hemen sonuç değerlendirmemize geçelim.
Hı hı. Sonucu değinirken cihazı bir de kapatalım mı?
Ne? Hadi kapat. Bi- bi- bitirelim diyorsun.
Onun da bir görev. Aynen.
Kapan.
Kapatılıyor.
Sayıyoruz da içimizde ondan arkadaşlar bir tutukluk oldu bizde.
Evet, kapandı. Ders bitmiştir.
beş altı saniye falan sürdü ya.
Aynen.
Baktığım kadarıyla.
Kısa S S D'nin gücü.
Yani tabii S S D'nin çok ayrı bir şey var. Depolama konusunda biraz sıkıntı yaratmış S S D olması ama aslında beş yüz on iki bin yirmi dörtlük S S D'ler de var ama tabii o zaman cihazın fiyatı alır başını yürürdü iki bin üç bin liraya yani.
Evet. Fiyatı uçardı. Aynen.
Ee, sonuç olarak arkadaşlar Dış olarak güzel görünen, e, az çok içinize sinecek, boyutlar ve hafiflik ve incelik olarak da e, kullanıcıların hoşuna gidecek güzel, ha, güzel bir cihaz diyorum ben e, mobilde olanlar için.
Aynen. Beklentileri karşılıyor.
Senin ekstra bir değerlendirmen var mı sonuç?
Yani ihtiyaçlarınızı iyi belirlerseniz bu cihaz hani beklentilerinizi karşılayacaktır. Biraz daha güçlü, biraz daha iyi özelliklere sahip ararsanız yine aynı fiyatlarda boyutlar büyüyor, ağırlık artıyor.
Hı hı.
Hani böyle yani bir yerden kısarken bir yerden kaybediyorsunuz her zaman olduğu gibi.
Ha tabii. Yani cam kalınlığında laptoplar bir icat edene kadar ya donanımdan ya e, görünüşten bir şeyden kısmak zorunda kalıyorsun elbette, yani yapacak bir şey yok.
Aynen. Aynen. Kısacası bu cihaz hani beklentilerinizi karşılar.
Hı hı. Ben de arkadaşlar cihazı şeyine göre, hedef kitlesine göre uygun buluyorum. Her kullanıcıya hitap etmiyor ama büyük bir kullanıcı kitlesine sahip olabilecek bir cihaz. Ee, yeni ve kullanışlı bir Ultrabook arıyorsanız Samsung'un bu ürününü bir denemenizi öneriyorum.